Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Önceki dönem Ticaret Bakanımız Mehmet Muş. Ben de AK Parti İl Başkanıyım. Kolay gelsin.
Evet. Bakanım. Hayırlı olsun. Oyumuzu kullandık. Hayırlı olsun. Türkiye yaklaşık 2 aydır bir kampanya dönemi yaşadı. Bütün partiler söyleyeceklerini söylediler. Adaylar söyleyeceklerini söyledi. Şimdi sıra millette ve demokrasinin tecelligahı sandık kuruldu. 17 itibariyle oy verme işlemi sonlanmış olacak ve ondan sonra milletin iradesi ortaya çıkacak. Çıkacak olan bütün sonuçlara herkes gibi biz de saygılıyız ve milletin kararının başımızın üzerinde yeri var. Ülkemize hayırlı olsun. Önümüzdeki 5 yılı inşallah yönetecek kadrolar bu seçimle beraber belirlenmiş olur ve Türkiye istikrarlı bir şekilde yoluna devam eder.